Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Ve
Brawl Stars oynuyoruz. Ve arkadaşlar bir sürü star hediyesi
arkadaşlar ben dört tane karakter açtım. Ev göstereceğim şimdi. Ev arkadaş etsin bana.
ettim. Attım davet.
Kabul ettim. Arkadaşlar Eve'yi açtım. Başka Rosa'yı açtım. Rosa'yı da göstereyim. Bakın belki anlamamış olabilirsiniz. Bak şimdi.
Bir sürü görevim var arkadaşlar.
Rosa. Baloncu.
Ben çıktım. Arkadaşlar hepsini açacağım.
Dur be Erva göstereyim zaten çok uzun.
yüz tane star hediyesi. Tamam.
Bak baloncuyu açtım.
Bence değil. Dur hadi.
Bunu açtım. Bir de Eve'yi açtım gösterdiğim gibi.
Rosa'yı açtı bir de.
Rosa'yı da... Lan bağlantı niye kesildi ya?
Bir de Rosa'yı açtı. Arkadaşlar şimdi ben aslında kutuyu aç, kutuları açmak için biraz da size göstersin.
Açtım.
Arkadaşlar sizce nasıl?
Destansıyla başladık.
Umarım hepsi de öyle olur. Olmadı maalesef. Ender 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 çıkmadı bir şey.
Erva kostümüne bak.
O çok tatlı. Ender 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 çıktı. Çıkmadı. Çıktı diyorum ben de. Ender Ender Ender. Ama desensiz çıkmadı arkadaşlar. Dedim ben size. En son bunu açsaydım.
Kostümlerini açtım bir tane.
Ne oldu? Durun arkadaşlar hemen çocuğumla ilgilenmem lazım. Hamza bak. Sen buna bas.
Arkadaşlar benim istediğim kostüm çıktı.
Arkadaşlar şu an Hamza basıyor bana şu an sesini. Vera da bir sürü çıktı arkadaşlar.
Kostüm falan da çıktı bana.
Tamam ben devam edeyim. Hamza şu an bıraktı. Arkadaşlar lütfen benim için gülün ya. Yani beş tane karakter istiyorum alt tarafı. Umarım çıkar ya. Uzun zamandır karakter açamıyorum. Hiçbirinden karakter çıkmadı yani. Arkadaşlar yüz tane var yani.
Ya sende sen falan filan da var. Ben de sen bile yok.
Sen mi?
Kural yok.
Çünkü Vera yeni başlıyor arkadaşlar.
Kanka Nani var Nani.
Olamaz mı?
Bende de Eve var.
Arkadaşlar hepsi Ender çıkıyor. Sana bir şey vereceğim dedi Kerem. Demiyor. O güzeldi. Hadi efsane. Ben Hamza'ya bastırayım da. Evet aldım bakalım.
Dur.
Bak.
Aç.
Ben basacağım.
Hayır.
Hamza'yı bastırmayı zorladık ve ya özel güç aksesuar çıktı. Arkadaşlar ya. Hiç mi karakter çıkmayacak? Hiç mi hakkım yok? Ben böyle basayım. Efsane be. Karakter karakter çıktı.
Düştü. O nasıl çıktı abi?
İşler normal, işler normal o.
Yok. Bence de evet çıkıyor, daha güçlü.
Hayır.
Değil mi?
Oo arkadaşlar çok güzel.
Daha sonra yüz tane.
Daha yüz tane açmam lazım. Kaçıyor? Ne oldu? Biraz daha hızlanayım ben. Çabuk çabuk çabuk. Hiç ne çıktığını göremiyorum. Yavaş. Gizemli. Oyuncu simgesi çıktı. Basayım. Gizemli. Ya oyuncu simgesi çıkıp duruyor. yirmi tane karakter çıksın. Başka bir şey istemiyorum. Yok. Tıklasın sen de.
Ben de yirmi üç karakter var. Sen de çıkmak üzere olsun.
Hop arkadaşlar. Nani bilmiyoruz. Yuhu. Ben tıklayayım biraz. Arkadaşlar hep Ender Ender çıkıyor. Ender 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 Süper Ender.
Çok iyi o. Anne, elektrikler kesildi.
Ender Ender Süper Ender. Ender Ender Ender.
Hadi başlayalım artık.
Arkadaşlar hep Ender çıkıyor ya.
Ev öyle başlamıyor.
Ne yapayım, açıyorum. Dur Zehra. Niye çıktın takımdan? Bekle şunları açayım. Ya bekle diyorum sana. Destansı. Destansı. Hadi gizemli olsun. Allah'ım ne olur. Ben tıklarım o zaman. Narinim tıklar mısın? Tıkla. Bir daha tıkla. Bir daha tıkla.
Karakter çıkmıyor ya. Olsun. Ben yine görünürde olsun diye tıklatıyorum arkadaşlar. Şöyle birkaç kere hızlı tıklatayım. Al. Hadi. Karakter veya kostüm. Kostüm çıktı Barley'e. Ama yine de iyi bu arada. Ba Barley'nin hiç kostümü yoktu çünkü. Efsanevi. İşte bunu tıkladım. Bir çıktı. Ama hip o hiper şarj çıktı arkadaşlar Leon'a. Bas kızım.
Ya ama.
Bas kızım bas. Bir daha bas. Bas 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 bir daha bas. Çıkmayacağı için biliyorum ve onu tıklatıyorum. Tıkla. Tıkla tıkla. Karakter çıkmayacak herhalde hiç. Hiç karakter çıkmayacak herhalde arkadaşlar bu bize. Bir tane çıktı daha yok mu? Bera'ya üç dört tane çıktı.
Arkadaşlar ben dört tane gösterdim karakterler. Erva arkadaşlar hepsini bile beşinci tane hediyesi olduğu için artık oynayayım dedim.
Bera oyun oynuyor şu an.
Yani ben oynuyorum.
Hiç karakter çıkmıyor ki.
Çıkıyor.
Oy.
<laughs>
Ne yaptın? Dur bak. Destansı. Kos bir kostüm çıktı.
Gelsene.
Senin sen de çıkan Bera. Sen de çıkan çıktı.
Yemin et. Bana da aynı kostüm çıktı bana.
Destansı.
Arkadaşlar buna da bir tane kostüm çıktı.
Yapacağım tamam mı? Dur dur değerli çıkınca sana bastıracağım. O da bir taraftan basmaya çalışıyor arkadaşlar. Hah değerli. Bir tık değerli hadi. Karakter niye çıkartmıyorsun oğlum bana?
Arkadaşlar hep ender ender. Efsane birlikte. Birlikte hadi. Karakter. Bibi çıktı. Bibi çıktı. Bibi çıktı.
Ödüm koptu. Eyvah.
Bibi çıktı.
Ödümü koparttı.
Hadi. Karakter. Karakter.
Let me show you how it's Bana niye bunlar çıkmadı?
Karakter. Karakter. Karakter.
Neyse Ebe sen ondan daha güçlü.
Allah'ım sana çok şükürler olsun çok.
Ebe onlardan daha güçlü. Çok Bütün yastıkları aramıyor.
Tamam.
Alma.
Bas biraz.
Of, bana görevim iki.
Bibi çıktı ya. Ya Bibi çıktı ya.
Bana görevim var.
Bibi çıktı ya.
Yine mi? Arkadaşlar biri çok güzel bir şey yaptı. Kedisiyle beraber.
Dur dur.
Kedisi ne acaba?
Narin ama durar mısın? Arkadaşlar hiç inanamıyorum şu an. Üç tane karakter çıktı. Bekle. Ablası Narin'e yardım eder misin sen? Arkadaşlar ya. Güzel mi? Güç çıktı. Max'e hatta. Desensiz, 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 desensiz.
Ama kapalı. Nasıl kapalı?
Bakalım arkadaşlar ne çıktı?
Bana da.
Tamam. Sırayla ayrı odaya geçtik arkadaşlar.
Ben de derim.
Arkadaşlar bana dua edenlerin Allah. Ya ne yaptın? Arkadaşlar çok mutluyum şu an.
Nerede? Atlayacağım.
Ya çok mutluyum çok. Tek diyeceğim şey bu ya. Çok mutluyum şu an zaten. Bunu da yüksel.
Bak. Bana baksana. Ay. Hey. Bana bak.
Arkadaşlar çok mutluyum.